Arkadaşlar, iki yüz kırk dördüncü videomuzda spend time, waste time ve be busy yapılarını göreceğiz. Bu yapılarda arkadaşlar Türkçe karşılıkları zaman harcamak ya da vakit geçirmek ya da vakit öldürmek ya da bir şeyle meşgul olmak demek. Bu yapıları kullandığımızda arkadaşlar bu yapıları genelde biz fiillerle kullanıyoruz. Örneğin bekleyerek vakit geçirdik ya da film izleyerek vakit geçirdik. Waste time, vakit öldürmek ya da vakit israf etmek. İşte sırada bekleyerek saatlerce e, ya da işte bütün gün aylaklık ederek vakit öldürdüm. Şunu yaparak vakit vakti boşa harcadım gibi. Yaparak, ederek. Yani Türkçe'de biz bunları fiillerle kullanıyoruz. Ya da be busy. Şunu yapmakla meşgul. Bunu etmekle meşgul. Yapmakla, etmekle, yaparak, ederek. İngilizce'de de arkadaşlar bu fiilleri, bu yapıları kullandığımızda devamına yaparak, ederek ifadesini yine gerund olarak ekliyoruz. Yani fiili ing'li olarak ekliyoruz. Bunu gerund konusunun devamı gibi de görebiliriz. Bu yapıları günlük hayatta çok sık kullandığımız için günlük hayatta çok sık kullandığımız yapıları detaylı görmek gibi de algılayabilirsiniz. Hemen kuş bakışı renkli kısımlara baktığımda spend a couple of hours waiting, bekleyerek birkaç saat geçirmek. Spend the whole night looking, arayarak ya da bakarak geçirmek tüm geceyi. Waste your time reading, okuyarak vakit öldürmek. Busy cooking, yemek yapmakla meşgul. Busy ironing, ütü yapmakla meşgul. Bakın arkadaşlar, bu yapıları kullandığımızda devamına fiili ing'li olarak ekliyoruz. Demek ki bu bir gerund kullanım gerektiren yapı ve günlük hayatta da çok sık kullandığımız yapılar. Şimdi bakalım bunlar nasıl kullanılıyormuş. İlk örneğimizle başlayalım. We spent a couple of hours. Birkaç saat geçirdik. Spend'den kastımız para harcamak da olabilir, zaman geçirmek, vakit harcamak da olabilir. Birkaç saat geçirdik. Nerede? At the reception. Bakın at diyorsa mekan verdi zaten bize. Zaten bu preposition'ları tek tek göreceğiz arkadaşlar. In, on, at, nerede, nasıl kullanılır? Detaylı derslerimiz olacak. At the reception, resepsiyonda birkaç saat geçirdik. Waiting for, bekleyerek. Bakın demek ki arkadaşlar spend time. Burada time ifadesi yerine bir zaman ifadesinin olması lazım. Yani gün olur, ay olur, yıl olur, dakika olur, saat olur, ne kadar olursa. Waiting for, bekleyerek. Our rooms, odalarımızı bekleyerek. Ama bakın for our rooms to be cleaned. Odalarımızı değil, odalarımızın temizlenmesini bekleyerek. Hatırlıyorsanız fiilleri bağlıyorduk e, isimlere ya da öğelere bağlıyorduk. Our rooms to be cleaned. Odalarımızın temizlenmesini bekleyerek Resepsiyonda birkaç saat geçirdik. Ya da raporları kategorize ederek dakikalarca çalıştık ya da vakit geçirdik ya da zaman harcadık gibi bu tarz ifadelerde gerund olarak fiili ekliyormuşuz. Bakın ikinci örnekte de aynı şeyi işledi. I can spend, harcayabilirim, geçirebilirim. The whole night, tüm geceyi. Tüm geceyi geçirebilirim. Nasıl peki? Looking into your eyes. Gözlerine bakarak. Tüm geceyi gözlerine bakarak geçirebilirim. Bakın yaparak, ederek diyoruz. Zaman geçirmek, spend time ve spend time ifadesi varsa devamına fiili ing'li olarak ekliyorum. Looking into your eyes. Tüm geceyi şöyle geçirebilirim. Tüm geceyi işte e, yıldızları izleyerek geçirebilirim gibi. Neyi yaparak, neyi ederek zaman geçiriyorsak devamına fiili ing'li olarak yazdık. İkinci kategorimiz ise arkadaşlar yine spend time'a çok benziyor. Waste time. Bu da arkadaşlar zamanı israf etmek ya da vakit öldürmek, vakti boşa geçirmek. Waste atık demek ya da israf etmek demek. Vakti israf etmek ya da boşa geçirmek. Why do you waste your time? Neden vaktini boşa geçiriyorsun? Neden geniş zamanla sorduk? Genel bir şey soruyoruz demek ki. Why do you waste your time reading about lies? Şunun hakkında okuyarak. Biz buna Türkçe'de hakkında demiyoruz da şunu okuyarak, bunu okuyarak. Lies, yalanlar. Yalanları okuyarak ya da yalanlarla ilgili bir şeyler okuyarak vaktini neden boşa geçiriyorsun? Ya da yalanları okuyarak neden vaktini boşa harcıyorsun? Read books rather than newspapers. Haberlerden ziyade, gazetelerden affedersiniz. Newspapers. News haber demek arkadaşlar. Newspapers e, gazeteler demek. Gazeteler ya da gazete okumaktansa kitap oku. Read books rather than newspapers. Gazeteden ziyade kitap oku. Vaktini şunu yaparak boşa geçirme. Mesela he spent hours doing nothing. Hiçbir şey yapmadan saatler geçirdi. Ya da he wasted uh, several years looking for a job. Ya da looking for a better job. Daha iyi bir iş arayarak yıllarını boşa geçirdi gibi. Bunu birçok şekilde biz kullanıyoruz günlük hayatta. Siz hangi vurguyu yapmak istiyorsanız, ne kadar vakit geçirdiyse bu vakti spend yani harcadı mı, geçirdi mi yoksa boşa mı harcadı, israf mı etti? Waste istediğimizi kullanıyoruz. Devamına da zaman miktarını yazıyoruz. beş gün olur, üç olur, asırlar olur, ne kadar olursa olsun zamanı yazıyoruz ve devamını da arkadaşlar fiili ing'li olarak yazıyoruz.
Son olarak arkadaşlar spend time, waste time ve son olarak arkadaşlar be busy. Meşgul olmak. Ama bir şeyle meşgul olmak, bir şey yapmakla, bir şey etmekle meşgul olmak demek. Bakalım bu nasıl kullanılmış. He can't talk to you at the moment. Şu anda seninle konuşamaz. At the moment. Şu anda demek. He can't talk to you. Seninle konuşamaz. He is busy. Meşgul, yoğun ama neyle meşgul? Cooking. Yemek yapmakla meşgul. Bakın arkadaşlar, hiçbir şey eklemiyorum. Busy doing something. Bir şey yapmakla meşgul olmak. Direkt busy ifadesinden sonra fiil ing'li olarak yazıyorum. Busy writing, busy cleaning, busy cooking. Ne ile meşgulsek onu, o fiili yazıp ing ekliyorum. Son olarak yine bu kullanımın bir örneği var. Sorry for being late. Geç kaldığım için üz- üzgünüm. Ya da I apologize for being late. Geç kaldığım için özür dilerim de diyebilirdik. Burada sorry, üzgünüm. For being late. I was busy. Meşguldüm. Niye? Peki niye geç kaldım? Çünkü meşguldüm. Ama neyle meşguldüm? Busy ironing my t-shirt. Yani tişörtümü ütülemekle. Iron normalde demir demek. Iron. Aynı zamanda ütü demek, aynı zamanda ütülemek demek. O yüzden diyoruz ki kelimelerin tüm anlamlarını bütün kullanımlarıyla öğrenmemiz lazım. Bize tavsiye edilen, mentor tarafından tavsiye edilen sözlükten. I was busy ironing my t-shirt. Yani tişörtümü ütülemekle meşguldüm. Üzgünüm geç kaldığım için, sebebi bu. Demek ki spend time, waste time, be busy yapılar arkadaşlar. Devamında fiille kullanıldığında fiili gerund olarak kullanıyoruz. Şunu yaparak vakit geçirmek, şunu yaparak vakit öldürmek ya da vakti boşa harcamak ve şunu yapmakla meşgul olmak. Hepsinde yaparak, ederek ya da yapmakla, etmekle, bunları arkadaşlar fiil artı ing ile ekliyoruz ve günlük hayatta da çok kullanışlı ve sık kullandığımız yapılar olduğu için iki e, kez bizim için önemli. Hem gerund kural olarak öğrendiğimiz için önemli hem de günlük hayatta bize konuşmada çok fazla e, hareket alanı sağlayacağı için iki kat önemli hale geldi bu konu.